Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim bir fikrim var, bir kısa film çekmek istiyorum ama nasıl çekeceğimi bilemiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz arkadaşlar. Sinema kuramları ve sinema tarihi ile ilgili konularımıza devam ediyoruz. İkinci videoya hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. David Griffith. Hollywood'da klasik dönem 20. yüzyılın başlarında David Griffith filmleriyle başlamıştır. Griffith, sinemaya bir sanat dili katarak sinemanın günümüzde de kullanılan kurallarını belirlemiştir. Klasik Hollywood'da yalnızca tüketim malı olarak üretilen sinemaya bağımsız bir anlatım aracına dönüştürmeyi başarmıştır. İlk yıllarında sinemaya karşı olsa da sonradan maddi sorunlar nedeniyle senaristlik, oyunculuk ve sonunda yönetmenlik yaparak sinemanın içine girmiştir. Griffith, çektiği filmlerde paralel kurguyu, ışık ve gölgenin ahenkli kullanımını, o zamana kadar kullanılmamış farklı planları kullandığını, dramadan serüvene, duygusal konulardan güncel olaylara ve az bir oranda da güldürü konularına yer verdiği görülmektedir. David Griffith'in başyapıtı sayılan Bir Ulusun Doğuşu filmi, paralel kurguyu başarılı bir şekilde kullanmakta, yakın planların ve kahramanın gücünden ustalıkla yararlanmakta, panoramik hareketlere yer vermekte ve savaş sahneleriyle duygusal sahneler arasında etkileyici bir denge kurabilmektedir. Şu sebeplerden dolayı sinema tarihinin en destansı filmlerinden biri olarak kabul edilmesinin yanı sıra, sinema tarihinin en ırkçı filmlerinden biri olduğu da gerçektir. Amerika'da siyahi insanların birer kara tehlike olarak göstermekte ve beyaz ırkı kurtarmak için dehşet saçan Ku Klux Klan üyelerini birer kurtarıcı, birer kahraman gibi göstermektedir. David Griffith'in diğer bir önemli eseri olan ama öte yandan onun çöküşünün de neden olacak olan Hoşgörüsüzlük filmidir. Griffith bu filminde masraftan kaçınmayıp Hollywood'daki stüdyoya dev bir Babil şehri inşa ettirmiştir. Dev boyutlarda tanrı ve fil figürleri yaptırmış, binlerce figüran kullanmış ve gösterişli kıyafetler diktirmiştir. Yani bir önceki filminden kazandığı paranın büyük çoğunluğunu bu filme yatırmıştır. 8 saat süren film sonradan kısaltıla kısaltıla 1,5 saate indirilmiştir. Film savaş öncesi bir dönemde barışçıl mesajlar vermesi nedeniyle seyirciden beklenen ilgiyi görmemiş ve büyük zarar etmiştir. Mack Sennett. Mack Sennett güldürü sinemasının en önemli mimarıdır. İlk yıllarında David Griffith Seyircinin Chaplin filmlerinde diyalogsuzluğa alışması üzerine çalkantılı bir dönemden geçmiştir. Yine de en başarılı yapıtları olan City Lights, Modern Times ve The Great Dictator filmlerini sesli sinema döneminde çekmiştir. Özellikle Büyük Diktatör filminde Hitler ve Mussolini'yi dünya için tehlikeli birer palyaço olarak göstermiş ve faşizme taşlamalarda bulunarak alkış toplamıştır. Fakat daha sonraları hakkında başlatılan karalama kampanyalarının sonucu olarak Amerika'dan kovulmuş ve Chaplin Amerikan vatandaşlığını reddetmiştir. Dışavurumcu sinemanın doğuşu. Dışavurumculuk yani ekspresyonizm sanat dünyasında önemli yeri olan bir akımdır. Ekspresyonizm akımı politik istikrarsızlık ve ekonomik çöküntü ortamındaki Almanya ve Fransa'da pozitivizm ve naturalizm akımlarına karşı olarak ortaya çıkmıştır. İlk örneklerini resim sanatı üzerinden veren ekspresyonizm yani dışavurumculuk, 20. yüzyılın başında Van Gogh, Edvard Munch, Gustav Klimt gibi sanatçıların resimleriyle dikkat çeken bir konuma yükselmiştir. Dışavurumculuk 1919-1933 yılları arasında Alman sinemasında etkili olan bir akımdır. Sinemaya tiyatro ve resim sanatından geçen dışavurumculuk akımı, gölge ışık oyunlarıyla, keskin uçlu dekorlarıyla, abartılı oyunculuklarıyla ve gerçek olmayan bir dünya yaratmasıyla diğer sinema akımlarından ayrılmaktadır.
Dışavurumculuk toplumda ve sanatta kabul edilen geleneklere bir başkaldırı sayılmaktadır. Dışavurumcu Alman filmleri gerçekliği ve doğallığı göstermek yerine sanatçının iç dünyasının ve duygularının yansımasını betimlemektedir. Birinci Dünya Savaşı'nın beraberinde getirdiği yıkım, korku ve öfke dışavurumcu sinemanın başlıca konuları olmuştur. Özellikle sanatçıların yaşadığı bu olumsuz duygular sanatlarına yansıyarak daha karanlık, daha sert çizgileri olan eserler vermelerine neden olmuştur. Yönetmenler de bu yıkımdan nasibini alarak filmlerinde gerçek dünyadan kaçmış ve kendi çarpık ve karanlık hayal dünyalarında Alman toplumunun psikolojik çöküntüsünü resmetmişlerdir. Paul Wegener. Alman dışavurumcu sinemanın ilk önemli sanatçılarından biri olan Wegener, oyunculukla başladığı kariyerine sonradan hem yönettiği hem de başrolünü oynadığı filmlerle devam etmiştir. Yönetmenliğini Stan Ree ve Paul Wegener'ın birlikte yaptığı ve başrolünün Paul Wegener olduğu Praglı Öğrenci filmi, Alman dışavurumcu sinemanın tüm özelliklerini taşımamasına karşın filmdeki dekor ve aydınlatma kullanımı, karakterin bilinçaltına yolculuğu ve onunla çatışması konuları açısından dışavurumcu sinemanın öncüsü sayılmaktadır. UFA Film Stüdyosu. Birinci Dünya Savaş yıllarında küçük şirketler tarafından sürdürülen film yapımına savaşın sona ermesiyle devlet el atmıştır. Devletin sinemayla ve birdenbire bu kadar yakından ilgilenmesinin sebebi ise dönemin Fransız ve İtalyan sinemasında Almanların neredeyse caniler olarak gösterilmesidir. İmajını toparlama ihtiyacını hisseden Almanya böylece UFA adlı film stüdyosu kuruyor. İkinci Dünya Savaşı'na kadar da Avrupa'nın en büyük film stüdyosu unvanını elinde tutmuştur. Dışavurumculuk sinemasında ruhsal karmaşayı anlatmak için dekora bir kaos havası yaratıyorlar ya da karakterlerin iç dünyalarını göstermek için ağır makyaj ve ışık oyunlarından yararlanıyorlar. Bütün bu dekor ve ışık oyunlarını yaratabilmek için de tabii ki yönetmenin bütün kontrolü elinde tutabildiği iç mekanlarda mümkün oluyor. Dolayısıyla UFA'nın kurulması ile dışavurumculuk akımının gelişmesi için ortam yaratılmış oluyor. Robert Wiene. Dışavurumcu Alman sinemasının başyapıtı kabul edilen Doktor Caligari'nin Muayenehanesi filmini Robert Wiene yönetmiştir. Sinema tarihinin ilk psikolojik filmlerinden sayılan Doktor Caligari'nin Muayenehanesi filmi, dönemin huzursuzluklarını başarıyla yansıttığı gibi zombi benzeri bir uyur gezer katil kullanan, sürpriz sonla biten, seyirciye gerçekliği değil, ana karakterin bilinçaltındaki dünyayı yansıtan öncü film olması sayesinde kendinden sonra gelen bu tür filmleri etkilemiş ve ilham vermiştir.
Fritz Lang. Alman sinemasının en önemli yaratıcılarından biri olan Lang, gençliği zamanında mimarlık ve resim öğrenimini gördükten adım attığı sinemada dekor ve ışığı ustaca kullanımı sayesinde dikkat çekmiştir. Geleceği öngören filmler çekerek günümüzde bile saygıyla anılan bir yönetmendir. Hem dışavurumculuğun hem de bilim kurgunun öncü eserlerinden kabul edilen Metropolis, makineleşmenin artmasıyla küreselleşme aldatmacasının daha fazla sömürüye yol açacağını o zamandan öngörmüştür. Ayrıca daha sonra Naziler tarafından dışlanacak ve tek harfe indirilecek M yani Katiller Aramızda filminde ise Nazilerin iktidara gelişini, ideolojik fanatizmi ve ırk ayrımcılığını haberlemekte ve tehlikenin o zamanda altını çizmektedir. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda dışa vurumcu sinemanın özelliklerini işleyeceğiz ve oradan devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenme butonuna basmayı unutmayın.